Evet arkadaşlar. Şimdi bugün on bir tane K P S S'de gelmiş soruları çözeceğiz.
Şimdi, şimdi birinci soruya bakalım. Bak şurada yapacağım şey payda eşitlemesi yaparsam burayı beş ile burayı da üç ile genişletirsem. Şöyle. Burayı da aynı şekilde üç, burası da dört ile genişletirsem. Tamam mı? Şimdi yukarıyı çarparsam beş çarpı yirmiden şurası yüz. Eksi üç çarpı yirmi dört yetmiş iki yapar. Bölü payda ne geldi? üç çarpı beşten on beş. Tamam mı? Bölü aynı şekilde aşağısı bak üç çarpı birden şurası üç. Değil mi? üç artı dört çarpı birden şurası da dört bölü üç çarpı dörtten şöyle üç çarpı dörtten bunlar da on iki gelecektir. Tamam mı? İşte artı dört bölü beşimiz var. Şimdi ben diyorum ki yukarıyı yani şurayı bir düzenlersem şu işlemi birinci aynısını yazacağım. Burası birinci kesir, burası ikinci kesir. Tamam mı? Şimdi birinci aynısını yüzden yirmi dört çıkarırsam yukarısına gelecek yirmi sekiz. Yani yirmi sekiz bölü on beş çarpı şu ikinci olan ifade şu aşağıyı direkt ters çevirip çarpacağım. Yani on iki bölü yedi olarak yazacağım. Tamam mı? Burayı sadeleştirme işlemi yaparsam burası dört. Şurayı üçe böldüm. Burası ne gelecek? dört gelecek. Burayı üçe böldüm. Burası beş mi gelecek? Burası toplamında ne gelir? dört çarpı dört on altı bölü beş artı. Buradan da dört bölü beş geliyordu. Tabanlar aynıysa, değil mi? Tabanlar aynıysa paylar toplanırdı. on altı, dört daha yirmi. yirmi bölü beş bu da dört yapacaktır. Yani birinci sorumuzun cevabı dört olması gerekiyor. Birinci soru bu şekildeydi. Geldim ikinci soruya. Tamam, şunu da şöyle dursun. Şimdi bak, ondalıklı sayılarda işlem yapacağımız zaman şöyle bak. Şimdi virgülden sonra kaç tane basamak var? iki tane. Burada kaç tane var? Bir tane. Olmaz. Bunu iki, iki tane yapacağız. Ne yapacağım? Yanına bir sıfır ekleyeceğim. Tamam mı? Aynı ifadeyi gelip burada yapacağım. Mesela burada iki tane var. O zaman buraya iki tane olacak. Tamam mıyız? O zaman yukarısına geldi aslında sıfır virgül kırk artı burası da sıfır virgül sıfır iki.
Bölü aşağısı sıfır virgül otuz eksi sıfır virgül sıfır iki çarpı yukarısı zaten iki bölü, tamam mı? Şu aşağıyı toplarsam zaten normal toplama işlemi. sıfır dört, sıfır beş, sıfır dokuz, sıfır altı daha bir nokta beş yapacaktır. Tamam mı? Bak şimdi sıfır virgül kırk ile sıfır virgül ikiyi toplarsam burası ne yapacak? sıfır virgül kırk iki yapacak. Bölü aşağısı sıfır virgül otuzdan sıfır virgül ikiyi çıkarırsam burası sıfır virgül yirmi sekiz yapacak. Tamam mı? Çarpı burası da iki bölü on beş bölü on diye yazabilirim. Tamam mı? Şimdi bak virgülden sonra virgülden sonra basamak aynı olduğu için, tamam mı? Direkt sıfırları atıp ben buraya kırk iki bölü yirmi sekiz. Burada da yediye bölsem şurası altı gelecek. Burası yediye bölsem dört gelecek. Tamam mı? Çarpı. Burayı yazdığım zaman iki çarpı ikinciyi ters çevirip çarptım. Bu şekilde. Tamam mı? Şimdi beşe bölsem iki. beşe bölsem üç. iki çarpı iki dört. Bununla sadeleşti. Ne kaldı? altı bölü üç. altıyı üçe bölsem bu da iki yapacaktır. Tamam mı? Yani cevabımız B şıkkı olacaktır. Bu. Hemen Instagram'a da şöyle bir canlı yayındayız diye. YouTube canlı yayındayız. Kanaldan iki bin yirmi dört K P S S sorularını çözeceğiz. Çözüyoruz. Şimdi devam. Şimdi devam edelim. Ne diyor bize? Aşağıya geldik. İkinci sorumuz da bu şekildeydi. Üçüncü sorumuz bir köklü sayı sorusu. Şimdi bak, bunları kök dışına çıkarmamız gerekiyor. Biz bunu şöyle yapacağız. doksan dediğim şey şöyle düşünelim. Burası dokuz çarpı ondur, değil mi? Kök dokuz çarpı ondur. dokuz dışarıya üç diye çıksa, on içeride kalsa burası üç kök on diye gelecek. Eksi. yüz otuz beş dediğim şey kaç yapar? yirmi yedi çarpı beş midir? Değil mi?
yirmi yedi kaç diye çıkar? üç kök üç diye beş ile çarparsam burayı şöyle düşün. Burası o zaman üç kök on beş yapacak. Burası üç kök on beş bölü. Şimdi paydaya geldim. Kök on iki iki kök üç diye çıkar. iki kök üç diye çıkacak. Çarpı. Burası zaten kök on beş diye kalsın. Bölü. Aşağıya geldim. yetmiş iki otuz altı çarpı ikidir. Yani altı kök iki diye çıkacak. Eksi. yirmi yedi dediğim şey üç kök üçtür. iki ile çarparsam burası altı kök üç olarak gelecek. Şimdi geldik. Biraz düzenleme yapalım. Bak şurada hem üçler ortak hem de kök beşler ortak. Değil mi? Şurada da altılar ortak. Buradan yürüyelim. Şimdi bak. Burada üç çarpı kök beş parantezini alırsam. Şimdi üçler gitti zaten. Kök, kök onu kök beşe bölsem kök iki gelecek. Eksi. Aynı şekilde burayı kök on beşi kök beşe bölsem kök üç gelecek. Bölü. Burası iki kök üç çarpı kök on beş bölü. Şurada da altı parantezini alalım. Burası da kök iki eksi kök üç olarak gelecek. Tamam mı? Biraz sadeleştirme işlemi yapalım. Şimdi bu ifadede kök iki eksi kök üç ile kök iki eksi kök üçler gitti. Tamam mı? Şuradaki sadeleştirmelere bakalım. Ne kaldı yukarıda? Bak şurada bir üç var değil mi? Şu üçü şuna bölsem burada iki kaldı. Yukarıda kök beş çarpı burada kök on beş kaldı bölü. Aşağıda iki çarpı iki dört mü? dört kök üç kaldı. Tamam. Şimdi bak yukarıyı bir adım daha düzenliyorum. Burası kök beş çarpı kök on beşi de kök beş çarpı kök üç diye yazdım. Bölü. Aşağısı dört kök üç. dört kök üçleri sadeleştirirsem kök beş çarpı kök beş beş yapar. Bu da beş bölü dört olarak gelir. Tamam. Sorumuzun cevabı da beş bölü dört olarak buluruz. Geldik diğer soruya. Şimdi bak. Bize burada x, y, z gerçel sayılar olduğuna göre x artı y artı z'nin toplamını soruyor. Tamam mı? Şimdi ben burada şunu diyorum. Burada bir içler dışlar çarpımı yaparsam burası ne gelecek? iki x eşittir y gelecek. Tamam. Bunu buldum. Şimdi ben y'yi x cinsinden ya da x'i y cinsinden bildiğim için artık şurada bir işlem yapabilirim. Şurada, şurada bir işlem alabilirim. Tamam mı? Şimdi ne diyorum? Burada bir içler dışlar çarpımı yapalım. İçler dışlar çarpımı yaparsam bak şuradaki dört ile şurayı çarpacağım. Sonra üç ile de burayı çarpacağım. Tamam. dört çarpı x dört x. Eksi dört çarpı iki sekiz eşittir. üç ile çarparsam üç y eksi on sekiz yapar. Tamam mı?
Şimdi x'i iki x'i eşittir y ise y dediğim yere iki x yazabilirim. Ben buraya iki x diyeceğim. Burası dört x eksi sekiz eşittir üç çarpı iki altı x eksi on sekiz. Tamam. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. dört x'i buraya atarsam burası iki x geldi. on sekizi buraya atarsam artı olarak geçer. Burası on gelir. Her tarafı ikiye bölsem x dediğim değer buradan beş olarak gelecektir. X'i direkt buradan beş olarak buluruz. E şimdi iki x eşittir y ise e x beş ise y kaçtır? O da ondur. Y dediğim değer de on geldi. Tamam mı? Şimdi ben y dediğim değeri de buldum. Artık z'yi rahatlıkla bulurum. Gelirim buraya on derim. Tamam. Şuraya on derim. ondan altı çıksa dört. dördü dörde böldüm bir. bir eşittir. Z eksi dokuz bölü altı mı? Burada bir içler dışlar çarpımı yapalım. Şurası altı çarpı birden altı eşittir. Z eksi dokuz ise dokuzu at oraya. Artı olarak geçer. O da on beş eşittir Z diye gelecektir. Z değerimizi de on beş bulduk. Zaten bizden istenen neydi? X artı Y artı Z idi. Toplarsam şurası on beş, Z de on beş yapar. Toplamı otuz yapacaktır. Yani sorumuzun cevabı da E şıkkı olacaktır. Burayı da geçtik. Şimdi geldik bir tek çift sorusuna. Şimdi bak ifadesi bir tek sayı. Ö S Y M bu teki çok sever. Özellikle çarpım olarak her sene bütün sınavlarda sorar. Şimdi şu ifadenin sonucu tekse ne diyorduk? Çarpma var. Sonuç tekse o zaman yüzde yüz burası tektir ve burası tektir diyoruz. Tamam. Tamam. Şimdi ifadesi bir çift sayı. Aşağıdan bir yoldan gidemem çünkü çok uzun olacak. Ben diyorum ki şuradan gideyim. X artı Y tektir ve Y artı Z de tektir. Tamam. X artı Y'nin tek olma durumu ve Y artı Z'nin tek olma durumları hangisi? Ben diyorum ki X tek olursa Y çift olur. Tamam. X artı tek tek olsun. E, Y çiftse o zaman Z tektir. Doğru mu? Peki ya da X çifttir, Y tektir, Y tektir, Z çifttir. Şimdi ben bu iki durum için inceleyeceğim. Gerçekten bakıyorum. Bak şu an bunu sağladım. Şurası için ifadesi bir çift sayı. Toplamı çift sayı olacak. Bakalım. Şimdi burayı toplayacağım. Sonra çok pardon. Şimdi burayı toplayacağım. Sonra burayı toplayacağım. Eğer x'i sağlıyorsa x'i için bakacağım. Hangisi sağlıyorsa çift olması lazım. Toplamı çift. Şimdi bununla bunu topladım. Şurası tek zaten. Tekle z'yi toplarsam, tekle teki toplarsam çift. Bunu o zaman alırım. Bunu sağlar. Aşağıya geldim. Çiftle teki topladım. Tekti. Tekle çifti topladım. Yine tek. Değil mi? Sonuç tek. O yüzden bu olmayacak. Yani benim bakacağım nokta şurası. Yani x tek, Y çift, Z tek. Buna bakacağım. Şimdi ben diyorum ki X çarpı Y hangileri bir çift sayı? E, içerisinde bir çift varsa yüzde yüz çifttir. Bunu aldım. X artı Z. Tekle teki toplarsam çift yapar. Bunu da aldım. X çarpı Y. Tekle çifti çarptım. Çift. Çiftle teki topladım. Tek. Bunu almam. Yani cevabım bir ve iki olacaktır. Tamam mı? Bu soru da bu şekildeydi. Detaylı detaylı anlattık. Geldik bu soruya. Bize diyor ki böyle bir ifade vermiş. X çarpı Y kaçtır? Şimdi bak burada şunu diyebilirsin. Bunu buraya atıp Y'yi de buraya atarsın. Burada ne olur? X eksi Y dediğim şey mutlak değer içerisinde x artı dört oldu. Tamam mı? Şimdi burada şimdi y pozitif olsa, sıfırdan büyük olsa kendisi çıkar, sıfır eşittir on iki olmaz. Demek ki y sıfırdan küçük. Sıfırdan küçükse burası nasıl çıkar? Eksi yediye değil mi? Burası da eksi. Burası o zaman eksi iki y eşittir on iki. Y ne geldi? Eksi altı geldi. Y'nin eksi altı olduğunu bulduk. Onu da getirip şurada yerine yazarsam. X eksi eksiden artı altı eşittir x artı dört. Şimdi bir mutlak değer bir ifadeye eşitse iki durum vardı değil mi? Birinci durum içerideki sayı ya dışarıdaki sayıya eşittir ya da içerideki sayı dışarıdaki sayının eksilisine eşittir. Tamam mı? E bu x'ler giderse altı eşittir dört olamaz. O yüzden buradan gelmeyecek. Buraya geldim. Bu x'i buraya, dördü bu tarafa atarsam burası ne yapacak? iki x eşittir. Eksi kaç yapıyor? Şuraya eksi altı olarak mı geçiyor? Eksi iki olarak değil mi? Hatta pardon, bunu buraya atsam eksi on. Her tarafı ikiye bölsem şuradan eksi beş yapacak değil mi? X dediğim sefer buradan eksi beş yapacak. Tamam. Benden ne istiyordu? Y'yi buldum, x'i buldum. Çarpımını istiyordu. Yani eksi altı çarpı eksi beş, bu da artı otuz yapacaktır. Yani cevabımız A şıkkı olacaktır. Bu soru da bu şekildeydi. Geldik bu soruya. İki basamaklı A B doğal sayısı A artı B sayısına bölümünden elde edilen bölüm C kalan K olmak üzere. S A B kümesi A B, A artı B, C ve K sayının rakamlarından oluşan küme olarak verilmiş. Tamam mı? Şimdi mesela yirmi dokuz yirmi dokuzu yediyi on bire bölüyor. Kaç sefer var? iki sefer. ikiye bölsem şurası ne gelecek? yedi mi? Bak rakamlarını alıyor. bir alıyor. iki alıyor. yedi alıyor. Ve şuradaki dokuz alıyor. Tamam. Bu. Sayının kendileri. yetmiş dokuz. Yani şunu yapacağım. yetmiş dokuzu gel. dokuz, yedi daha on altı. on altıya böleceğim. beş sefer dersen seksen olmaz. dört sefer var. dört çarpı on altı altmış dört yapar. Burası ne yapacak? beş yapacak. Burası bir yapacak. Tamam. Şimdi yetmiş dokuz için sayı kümesinde neler var? A B dediğim şey var. var. yedi var. dokuz var. bir var. altı var. dört var. biri bir daha yazmama gerek yok. beş var. İşte bu benim S yetmiş dokuzum. S yetmiş dokuzum. Tamam. Şimdi S yirmi beş. yirmi beşi beş artı iki yediye bölüyorum. üç kere var. Burada yirmi bir kalan dört. Burayı yazarsam iki var. beş var. yedi var. üç var. dört var. Tamam. Başka bir şey yok. Bana ortak kümesini soruyor. Şimdi burada ortak olanlara bakalım. yedi var. yedi var. Sonra beş var. beş var. Değil mi? dört var. dört var. Başka hiçbir şey yok. Yani dört, dört, beş ve yedi olmak üzere üç tane olacak. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Tamam mı? Geldim bunu. A, B ve C birbirinden farklı birer rakammış. İşte üç basamaklı A B C dört ile B A C dokuz ile C B A beş ile tam bölünüyor. A çarpı B çarpı C kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar önce şuradan başlayalım. beş ile bölünen bir sayı neye bölünür? sıfır ve beşe. E ben A'ya sıfır veremem çünkü A'ya burada sıfır olursa bu üç basamaklı olmaz. Demek ki A yüzde yüz beştir. A yerine beş yazalım. Şuraya da beş yazdım. Tamam. Şunun işi bitti. Şimdi dedik ki dokuz ile tam bölünüyor. Şimdi dokuza bölünüyorsa rakamların toplamı dokuzun katı olacak değil mi? O zaman B artı C artı beş eşittir dokuzun katı ise. O zaman B artı C dediğim sayı beşe kaç eklersen dokuzun katı olur? dört. Ya da on üç eklersem toplam on sekiz yine dokuzun katı olur. Şimdi B artı C dört ise değil mi? dört ise e ya bu bire üçtür. Çünkü birbirinden farklı diyor, ikiye iki veremem ya da üçe birdir. Şimdi bu sayı dört ile bölünüyorsa son iki rakam yani B C dediğim sayı dördün katı olacak. E B C ya on üç ya otuz bir olur. Buradan gelmez. O yüzden dördü almam. Demek ki B artı C on üçmüş. Şöyle B artı C on üç. Şimdi B artı C hangi değerler için on üç olur? Şurası dokuza dört için olur. Doğru mu?
sekize beş için olmaz. Çünkü C beş olursa A da beş olmaz. yediye altı olur. Değil mi? Ya da bunların tam tersi. Şimdi B C doksan dört desem doksan dört dokuza tam bölünüyor mu? Hayır, doksan ikiye bölünüyor diye bunu almam. yetmiş altı bölünüyor mu? Evet. Demek ki bak burası yedi, burası altı. Bitti. Yani beş çarpı yedi çarpı altı. altı kere beş otuz. yedi ile çarparsam bu da iki yüz on yapacaktır. Tamam mı? Yani cevabımız C şıkkı geldi. Bu, bu soru da bu şekildeydi. Şimdi geldik diğer soruya. Arada çay da içiyorum. Şimdi iki basamaklı A B doğal sayısı için A artı B. Tamam. Ve mutlak değer A eksi B sayılarının her ikisi de asal sayı oluyorsa bu sayıya yarı asal sayı deniliyormuş. Buna göre en büyük yarı asal sayı ile en küçük yarı asal sayının farkı. Şimdi en büyük yarı asal olması için doksan, mesela doksan dokuzdan başlasam farkı asal olmaz gitti. doksan sekiz desem farkı bir asal olmaz gitti. O zaman mesela doksan yedi. Farkı iki asal, toplamı on altı gitti. Bunu almam. doksan altı farkı iki, dokuz altı daha on beş olmaz. doksan beş zaten olmaz, değil mi? dokuz beş on dört olmaz. doksan dört. dokuzda dördü toplarsam on üç asal. dokuzdan dördü çıkarsam beş, bu da asal sağlıyor. Tamam, bu benim en büyük yarı asalmış. Şimdi en küçüğüne bakacağım. Mesela on bir diyemem. on iki, iki bir daha üç, birden iki çıksa olmaz. on üç desem bir üç daha dört asal değil. on dört desem bir dört daha beş. birden dört çıkar. Eksi üç, yani mutlak değer olduğu için artı üç değil mi? Toplarsam beş, çıkarırsam üç. Şu an gerçekten şu iki sayılar da asal mı? Evet. O zaman ben bu sayıları alırım. Farkını soruyordu. sıfır. Buradan da sekiz olacakmış. Yani cevabımız E şıkkı olacakmış. Tamam mı? Geldik fonksiyon sorusuna. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için fx artı bir eşittir x artı ikiye, gx artı iki eşittir fx artı üçe. Buna göre fok dördü, yani ne istiyor bizden? Şöyle gösterelim. F içerisinde g dört bölü şurası f beş çarpı g beşi soruyor. Tamam. Şimdi G dört. G dört için x'e kaç yazacağım? iki. X'e iki yazarsam burası iki. F iki. F ikiyi bulmam için buna bir derim. Burası bir olursa burası üç. Burası üç ise üç, üç daha altı. Demek ki şurası altı yapıyormuş. Tamam. Şimdi yukarıda neyi bulacağım? F altıyı. F altı için x'e kaç veririm? beş. Buraya beş yazarsam beş, iki daha yedi. Demek ki yukarısı yedi bölü.
Aşağıya geldim. F beş çarpı G beş. Şimdi ben F beşi bulmam için buraya dört yazarım. Buraya da dört yazarsam F beş buradan altı geldi. altı çarpı G beş dediğim şey G beş için hemen bulalım. X dediğim yere üç yazarsam G beşi bulurum. Buraya üç demirim. Demek ki F üçü bulsam yeterli. F üç için buraya iki yazarım. Buraya iki yazarsam dört. üç de burada yedi. Demek ki burası da yedi. E yediler sadeleşir. Bu da bir bölü altı olarak gelecektir. Yani cevabımız B şıkkı olacakmış. Şimdi geldik son soruya. Diyor ki dört bölümden oluşan bir kitap okuyan Duygu kitabın ilk bölümü okunduğunda kitabın bir bölü beşini, ilk iki bölümü okunduğunda kitabın bir bölü on ikisini ve ilk üç bölümü okunduğunda kitabın beş bölü sekizi okumuş. Buna göre sayfa sayılarının sırasıyla A B C'de olduğuna göre A B C'nin doğru sıralaması hangisi? Şimdi bak bu bir kesir problemi. Direkt payda olarak şöyle yapabilirsin. Mesela on iki ve sekiz var değil mi? Ve burada dört var. Bunun bir katını düşünüyorum. Mesela on iki çarpı sekiz doksan altı. Diyelim ki sayfa sayısı sayfa sayısı sayfa sayısı doksan sekiz olsun. Şey doksan altı değil mi? doksan altı olsun. Şimdi bak. Şimdi ilk bölümü okuduğunda kitabın bir bölü dördü. Şimdi doksan altının bir bölü dördünü alacağım değil mi? doksan altı çarpı bir bölü dört. Kaç yapar burası? dörde bölsem yirmi dört mü yapıyor? yirmi dört yapıyor değil mi? Tamam. Demek ki bu ilk bölümü. İlk bölüm. Şurayı hallettim. İlk iki bölümü okuduğunda kitabın beş bölü on ikisi. Şimdi doksan altı çarpı beş bölü on iki demek. Değil mi? beş bölü, kalem yazmıyor. Heh, şu an geldi. Şöyle düzenleyeyim. doksan altı çarpı beş bölü on iki. Şuraya kalem yazmıyor. Şimdi yazdım. Burası sekiz. sekiz çarpı beşten kırk. Bu bir ve ikinci bölüm. E biri biliyorum. kırktan yirmi dört çıkarırsam bak bu birinci. Bu birinci. E kırktan yirmi dört çıkarırsam on altı mı yapıyor? Bu da ikinci. Bu bir. Bu ikinci. Tamam mı? Şimdi ilk üç bölümde okuduysa beş bölü sekiz. Yani doksan altının beş bölü sekizini alırsam bunu da bu on iki yapar. on iki çarpı beş altmış. Bu altmış bir, iki ve üç bölümü. Tamam mı? E ilk ikisi kırktı. O zaman ilk ikisi kırk ise üçüncüsü kaçtır o zaman? yirmidir. Doğru mu? Çünkü kırk yirmi de olsun ki altmış olsun. Tamam. O zaman dördüncüye kaç kalıyor? Bak topla. Şurası kaçtı tamamı? altmış. E, toplam sayfaya kaç demiştim? doksan altı. E, dördüncüye ne kaldı? otuz altı kaldı. Tamam. Demek ki birinci yirmi dört, ikinci on altı, üçüncü yirmi, dördüncü otuz altı. Benden istenen sayfa sayılarının sıralanması. dört dediğim şey bu A, bu B, şu C, bu da D'ydi zaten.
D büyüktür, değil mi? Nereden? A'dan. A büyüktür C'den. C de büyüktür B'den. Yani D, A, C, B. D, A, C, B. Yani seçeneğimiz E şıkkı olacaktır. Tamam. Bu soru da bu şekilde ifade ediliyor. D, bugünlük bu kadar. Soruların hepsini zaten çözdük. Kalanları da artık bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere.